Onun haline ağlamıyorum. Ben kendi halime ağlıyorum. Ben de 80 senedir Allah'a kulluk gayreti içinde olan bir kimseyim. Ya benim fark etmediğim, bilmediğim, Allah katında kerih görülen bir kötü ahlakım var da son nefeste o kötü ahlak sebebiyle imanımdan olursam diye endişe ediyorum. Ben kendime ağlıyorum.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler. Çağla derviş Yunus çağla, sen özünü hakka bağla, ağlar isen başına ağla, elden vefa yoğa benzer. Nutk-ı şerifinin manasınca hayat sürmeye gayret edenler. Gelirken arabayı açtım böyle, Muzaffer Efendi Hazretleri, Devran ilahisi. Allah'ım bir güzel söylüyorlar, kendilerinden geçiyorlar. O zikir meclisinde o ilahilerin söylenmesi, zikirle ilahinin karışması bambaşka bir hava katıyor. Gelene kadar bu araba sürmek de tehlikeli yalnız. Öyle bir şey çalarken arabayı böyle makul, munis, akıllı filan sürmek zor bir iş. Bir söylüyorlar babacığım. Gelin ey aşıkları gelin, hu Mevlam hu, bu menzil uzağa benzer, hu Mevlam hu. Şimdi ben böyle söylüyorum ama orada zikir de var. Nazar kıldım şu cihane, hu Mevlam hu, kurulmuş tuzağa benzer, hu Mevlam hu. Şimdi bunu dinleyince, bunun devamı da var. Sonunda bir şey söyleyeceğim. Başta niye öyle söylediğimi, sonra bu ilahiye niye geçtiğimi de işin sonunda zannediyorum ki anlayacaksınız. Dedim ki ben dostlara bu hafta şu mevzuyu anlatmam lazım. Hangi mevzuyu? Çayım var gene. Canınız çekti mi? Geçen yorumlara baktım. Abi vallahi ara verdik, çay demledik. Allah'tan elimde çayla açmışım. Ya bu çay ne kadar güzel bir şeymiş filan. Biri bir gün bir çay, bir günde bir kahveyle deneyelim. Bakalım muhabbeti nasıl olacak. Neyse, mevzu şu. Hasan-ı Basri Hazretleri, rahmetullahi aleyh, Evliya-i Kiram Hazaratının büyüklerinden. Allahu Teala derecatını âli eylesin. Bizi şefaatlerine nail eylesin. İnşallah cennet-i alada kendilerine komşuluk edenlerden eylesin. Ve ulaike hasunet rafika. Onları sevenler de onlar gibidir ya. Seviyoruz erenler.
Hasan-ı Basri Efendimiz rahmetullahi aleyh bir alt katında oturan komşusunun hastalandığını haber alınca bir ziyaretine gideyim demiş. Komşu gayrimüslim. İki katlı bir evde oturuyor Hazret. Alt katta da o komşu var. Hasta ve ağır hasta. Geçen bunu konuştuk. Hastalığı, mesela biz her şeye hastalık diyoruz. Grip oluyor, hasta oldum. Baş ağrıyor, hasta oldum. Yani hep hastayız. Hastalık derlermiş ki, Muzaffer Efendi Hazretleri öyle söylermiş. Ölmeden önce insan bir yatağa düşer ya, ondan sonra da göçer. İşte o ölmeden önceki yatağa düşüşünün adı hastalıktır. Öbürleri hastalık falan değildir. Yani başucunda Yasin, ağzına zemzem, hastalık o. Ötekiler hastalık değil. Her şeye hastalık diyoruz yahu. Hastalık hastası olduk. Ama Hasan-ı Basri Hazretlerinin rahmetullahi aleyh komşusu hakikaten hastaymış. Gayrimüslim bir adam ziyaretine gitmek istemiş. Çünkü komşuluk hakkı var. Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam da gayrimüslim o yakın civarında oturanların komşularının filan son nefeslerinde iman telkin etmek için gittiği olmuş. Evliya zaten Allah Resulüne benzediği için evliya. Benzediği değil mi? Benzemeye gayret ettiği için evliya. Benzeyebildiği kadar da büyük evliya. İşte Hasan-ı Basri Hazretleri de gideyim diyor. Komşuluk hakkı var. Burası önemli. Bunu en sonunda konuşalım. Hani bazen insan merak ediyor. Diyor ki ya acaba ben ne kadar iyi bir Müslümanım? Merak eder. Ya da bazen insan ulan ben galiba iyi bir Müslümanım filan der. Havaya girer. Bunu tartabilmenin bir takım ölçüleri var. Program bitince Lokmancığım unutturma. Onlardan bahsedelim. Bir tanesi de çünkü bu komşuluk meselesine denk düşüyor. Neyse. Hasan-ı Basri Efendimiz kalkmış, komşusunu ziyarete gelmiş. Kapıdan içeri girmiş. Adamcağız hakikaten sekeratta. Yani ölüm geldi, gelecek. O halde geçmiş olsun demiş. Hasta böyle yerinden doğrulmaya çalışarak eyvallah demiş. Teşekkür ederim. Siz demiş bizim komşumuzsunuz. Güzel de bir insansınız. Bunca zaman bir zararınızı da görmedik. Şimdi de bak akıbet son nefes geldi yaklaştı. Ne olur Allah Teala'nın hak dinine girseniz, iman ile göçseniz, bir kelime-i şehadet getirseniz. Yani adamcağız Hasan-ı Basri Hazretlerine bakmış demiş ki ya Hasan, bilmez misin o dilemeyince ben dileyemem. O beni istemeyince ben onu isteyemem.
Böyle bir halim yoktur. Belli ki o beni istemiyor. O beni murad etmemiş belli ki. Ben nasıl onu murad edebilirim? Böyledir bu işler. Allah dilemeyince kul dileyemez. Önce Allah dileyecek, sonra kul dileyecek. Şu adamın bu şekilde konuşması Hasan-ı Basri Hazretleri'nin hoşuna gitmiş. Çünkü burada bir iman kokusu geliyor. Bir tat var, hikmetten bir behre var. Allah-u Teala'nın herkese nasip etmeyeceği bir güzellik var. Her dudaktan bu söz çıkmaz. Dudak, söz sahibinin kalbini ele verir. Allah. Yani insan dudağından çıkan söz, o kişinin kalbinin kıvamından haber verir. Kime? Bilene, bilene, görene, körene. Öyle derler. Birazcık daha ısrar etmiş. İman yok demiş. Hani o dileseydi bu iş olurdu. Belli ki o kapı bize açılmadı. Açılmayan kapıyı da ben çalsam ne olacak, çalmasam ne olacak filan. Biraz mahzun olmuş Hasan-ı Basri Hazretleri. O sıra bir şey dikkatini çekmiş. Böyle odanın bir köşesinde bir leğen, yukarıdan da bir su damlıyor. Şıp, şıp. Yahu demiş komşu, bu su şeyden mi geliyor? Bizim evden mi geliyor? Adam evet demiş, öyledir. Ne kadar zamandır geliyor demiş bu su. 30 senedir böyledir ya Hasan demiş. Öyle deyince Hasan-ı Basri Hazretleri mahcup olmuş. Keşke demiş yani bize söyleseydiniz, biz bunu tamir ettirirdik. Biz niye size böyle bir eziyet verelim, sıkıntı verelim, komşumuzsunuz. Biliyorum demiş. Hani söylesem tamir ettireceğinizi biliyordum ama hatırınızı kırmaktan incindim. Hem ne olacak demiş sanki. Leğen doluyor. Dolunca da biz alıp bahçeye döküveriyoruz demiş. Zor bir şey değil ki. Niye komşuma bundan dolayı hatırını kırayım, eziyet vereyim diye düşündüm. Şimdi bunu görünce de Hasan-ı Basri Hazretleri iyice bir adama teveccüh eylemiş. Çünkü bu güzel ahlak herkese nasip olacak bir şey değil. Allah bir insana ebedi aleme dair bir saadet nasip etmek isteyince onu bir güzel ahlakla ahlaklandırır. Çok cömerttir. Bu cömertlik günahından tövbe etmesine vesile olur. Mesela bak, komşuluk hukuku ve evliya-i kiram olan bir komşuya karşı bu hassasiyet belki son nefeste imana vesile olur. Allah-u Teala'nın böyle işleri vardır. Bazen de Allah korusun bir kötü ahlak sebebiyle son nefes imansız, Allah muhafaza, buraya da geleceğim. Hasan-ı Basri Hazretleri bunu görünce bu her kula nasip olacak bir şey değil diye düşünüyor. Bir kez daha iman teklif ediyor. Diyor ki gel sen iman et diyor. Sen güzel adamsın. Kelime-i şehadet getir. Allah'ın varlığına, birliğine, Resul-i Ekrem Ekmelü't Tehaya Aleyhisselatü Vesselam'ın onun kulu ve Resulü olduğuna iman et.
Adam gene aynı şeyi söylüyor. Yok diyor ya Hasan. O beni dileyecek ki ben onu dileyebileyim. Olacak iş değildir. O dilemeyince bu iş olmaz filan. O zaman demiş bana hakkını helal et. Hem bunca sene komşuluk yaptık, bunun için hakkını helal et. Hem de size böyle bir eziyet verdiğimizin farkında değildik. Bu eziyetimiz sebebiyle hakkını helal et. Adam helal olsun ya Hasan demiş. Tam Hasan-ı Basri Hazretleri çıkarken demiş ki dur gitme, dur gitme. O senin açılsın diye murad ettiğin kapı. O benim açılmıyor diye mahzun olduğum kapı aralanıyor gibi ya Hasan demiş. Dur gitme. O sanki beni murad ediyor. Bana bir hele bir telkin et. İmanı, İslam'ı telkin et. Bana bir kelime-i şehadet söyle. Dur vakit geldi herhalde. Yüzü gülerek. Hasan-ı Basri Hazretleri sevinmiş, mütebessim. Yanına dönmüş, oturmuş. Tam kelime-i şehadet söyleyecek. Adam demiş ki dur. Dur söyleme. Öyle bir şey oldu ki Bab-ı Saadet açıldı. Öyle bir şey oldu ki şu anda hak cihetinden bana bu telkin ediliyor. Dur sen araya girme. Sen dur. Ve yüzünü kıbleye dönmüş. Sanki görünmeyen birisi kendisine kelime-i şehadeti söylüyor, o da arkasından tekrar ediyor gibi Hasan-ı Basri Hazretleri durumu seyrediyor. Adamcağız eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasulü deyip kelime-i şehadet getirmiş, başı yana düşmüş, son nefesini vermiş. Hasan-ı Basri Hazretleri taaccüp içerisinde bir yandan neşeli, bir yandan gözlerinde yaş, evden dışarı çıkmış. Ahbab-ı yaran, hayır olsun ya Hasan, ne oldu, niçin mahzunsun, neden ağlıyorsun deyince durumu anlatmış. Demiş böyle böyle oldu, bir komşumuz vardı, meseleden haberdar etmiş onları. Ne güzel demişler ya. Bak Allahü Teala sizin vesilenizle bir kuluna hidayet verdi. Bu sevinilecek bir durumdur. Ağlanacak bir durum değildir ya Hasan, niçin ağlıyorsunuz? Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki siz neredesiniz, ben neredeyim? Siz bir yerden bakıyorsunuz, ben başka bir yerden bakıyorum. Hilmi Şahballı'nın herhalde o. Yeşilırmak, Kızılırmak, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Gediz'in ırmağı var ya, Fırat Nehri sanki derya, ayağa kalkan Sakarya, sen neredesin, ben neredeyim? Bazen insanlar aynı mekanı paylaşırlar da aslında başka yerlerdedirler. Niye? Çünkü kalpleri başka yerdedir. Niye? İrtifaları farklıdır. Biri bir yerden bakar, biri bir yerden. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, 80 sene Kendisine iman etmeyen bir insana Allahü Teala son nefeste iman nasip etti. Belki bir güzel ahlakı sebebiyle ve bunu nasip etti. Bunu görüyorum. Ben onun haline ağlamıyorum. Ben kendi halime ağlıyorum. Ben de 80 senedir Allah'a kulluk gayreti içinde olan bir kimseyim. Ya benim fark etmediğim, bilmediğim, Allah katında kerih görülen bir kötü ahlakım var da son nefeste o kötü ahlak sebebiyle imanımdan olursam diye endişe ediyorum. Ben kendime ağlıyorum diyor. İnsanın kendine ağlaması lazım. Baştaki ilahi hatırlayın. Çağla derviş Yunus çağla, sen özünü hakka bağla. Ağlar isen başına ağla. Elden vefa yoğa benzer. Oradaki baş, hani kendine ağla manası da verilebilir. Başına ağla, derdine ağla. Baş, dert demek. Çıban, dert o manaya geliyor. Mesela birisi vefat ettiği vakit yakınlarına taziye verirken başın sağ olsun deriz. Onun aslı başın sağ alsın. Sağalmak, iyileşmek. Baş, dert. Derdin iyileşsin. Zamanla kullanım başın sağ olsuna gelmiş. Ama oradaki baş, dert. Yunus'umuz diyor ki ağlarsan kendi derdine ağla. Elden vefa yoğa benzer. Çok güzeldir. Nice yüz bin bir pirin eteğin tuttum. Ana beli deyip yettim. Nice yüz bin günah ettim. Her biri bir dağa benzer. İşte o insan dönüp bir kendine ağlayacak. Ona buna ötekine bakma. Kendine. Acaba benim halim ne? Emin olmayacak. Şimdi günahkar Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyecek. Çünkü diyorlar ki Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek büyük günahtır. Yani senin işlediğin günah bir günahtır ama ondan ümidini kesmek çok büyük bir günahından daha büyük bir günahtır. Umut kesmeyecek. Ümit var olacak. Diyecek ki Cenab-ı Hak bana tövbeyi nasip eder. Geçmiş günahlarımı ettaibu minezembi kemen la zembele. Geçmişteki günahları da tövbeye çeviriverir. Umudu olacak. Gayreti olacak. Ama umudunu yitirmeyecek. Ha, hak yolda olduğuna vehmeden insan da akıbetinden emin olmayacak. Diyecek aman ya Rabbi. Bunun bir son nefesi var. Bunun bir sonrası var. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Böyle bakacak. Şimdi bir daha en baştaki mevzuya dönelim. Hani insan iyi bir kul olup olmadığını merak eder demiştik. Hani bazen ya ben iyi bir kulum diye zanneder. Bunu tartmanın bir takım yollarından haber veriyorlar. Mesela bir insanın Müslümanlığının hangi kalibrede olduğunu anlamanın en güzel yollardan birisi şu. İyi Müslümanım diyorsun ya, namazla aran nasıl?
Ezan okununca hadi deyip böyle bir aşkla, şevkle mi namaza duruyorsun, seccadeyi seriyorsun? Yoksa kendini zorla mı kaldırıp seccadenin başına götürüyorsun? Yani namaz sende ikame edilen bir şey mi? Aradan çıkartılan bir şey mi? İkame mi var, aradan çıkarma mı var? Hangisi? Kişinin namazla hukuku imanından, Müslümanlığından kendisine haber verir. Bir diğer ölçü, akraba hukuku. Akrabaların senden razı mı? He? Seni görünce yüzleri gülüyor mu? Cenazelerinde var mısın? Düğünlerinde var mısın? Bir sıkıntıları var, yanlarında mısın? Yüzlerini güldürmeye çalışıyor musun? Ağladıkları vakit yüzünü güldüremesen bile hiç olmazsa başını omzuna yaslatıp onlarla beraber gözyaşı dökebiliyor musun? Akrabalarınla hukukun nasıl? Bak bu da insanın Müslümanlığından haber verir. Ve şu anlattığımız hadisede ifade buyurulduğu gibi komşuların. Komşularının seni görünce yüzleri mi gülüyor, yüzleri mi ekşiyor? Senden razılar mı yoksa senin şerrinden Allah'a mı sığınıyorlar? Bu da insana imanından, Müslümanlığının kalitesinden haber veren bir mihenk taşıdır. Komşu hukuku. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Cebrail bana aleyhisselam komşunun komşu üzerindeki hakkını o kadar anlattı ki komşuyu komşuya miras, varis kılacak zannettim. Veraset, hani anne baba, çocuk, kardeş falan arasında olur ya, komşu komşunun malına mirasçı kılınacak zannettim diyor. Bu kadar mühim. Velev ki şu hadisede olduğu gibi komşu gayrimüslim olsa. Müslüman komşumuz bizden emin mi erenler? Bak bu da önemli. Mühim bir ölçü. O ilahi bir bulup da bir dinleyiverin ya. Çok güzel söylüyor. Çağla derviş Yunus çağla, hu Mevlam hu, sen özünü Hakka bağla, hu Mevlam hu, ağlar isen başına ağla, hu Mevlam hu, elden vefa yoğa benzer, hu Mevlam hu. Eyvallah.
Akçadağ Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.